Koronavirüsü hızla yayılmaya ve can almaya devam ediyor.
Çin'deki koronavirüs alarmı büyüyor.
Şu ana kadar 26 can alan ve hızla yayılan virüsü durdurabilmek için 144 milyon dolarlık bütçeyle olağanüstü önlemler alınıyor.
Tüm dünyada olduğu gibi ülke gündemimizin de ilk sırasında koronavirüs yer alıyor. Çin'in Wuhan şehrindeki ilk koronavirüs vakalarından bu yana Türkiye'de dahil olmak üzere en az 160'tan fazla ülkeye yayılmış durumda. Ve ne yazık ki virüse yakalanan insan sayısı hızla artıyor. Peki bu salgının yayılmasını azaltmak ve hastalıklarla mücadele etmek için son teknolojilerden nasıl yararlanabiliriz? Bugün bu bölümde insanların salgınla savaşmak için teknolojiyi nasıl kullandıklarını göreceğiz. Yapay zekadan sterilizasyon robotlarına, hızla gelişen yeni teknolojilerden daha önce hiç görmediğimiz makinelere kadar koronavirüs ile mücadelemize destek olan tüm araçları inceleyeceğiz. Genellikle sağlık alanında gelişmekte olan teknolojilerin hastalar üzerinde kullanılması finansman sorunları ve bürokratik kısıtlamalar nedeniyle oldukça uzun sürüyor. Ama dünyada bir pandemiye dönüşen Covid-19 sebebiyle bu yeni teknolojileri daha hızlı test edip piyasaya sürebiliriz. Virüse karşı teknolojik anlamda en büyük avantajımız ise robotlar. Fiziksel robotlara virüs bulaşmadığı için salgında pek çok rutin görevi onlar yerine getiriyor. Temizlik, sterilizasyon, gıda ve ilaç dağıtımını sağlıyorlar. Bunların hepsine insandan insana teması azaltmak için başvuruluyor. Çin'de hastane ve otellerde robot filoları kullanılıyor. Yemek getirmede kullanılan Pudu teknolojinin robotları Çin'de tam 40 hastanede hizmet veriyor. Danimarka'da Blue Ocean Robotics adlı şirket odalardaki virüs ve bakterileri ultraviyole ışınlarıyla öldüren robot geliştirdi.
Şirket bu teknolojiyi 40'tan fazla ülkeye sattı. Hasta odaları ve ameliyathaneler arasında otonom olarak hareket eden robot, belirli virüsleri ve bakterileri öldürmek için tüm kritik yüzeyleri ultraviyole ışığıyla kaplıyor. Temizlik görevlilerine destek vererek standart bir hasta odasında tüm virüs ve bakterilerin %99.99'unu 10 dakika içinde öldürüyor. Blue Ocean Robotics CEO'su Claes Reisiger, pandemi sonrası robota olan talebin arttığını açıkladı. Bugün çağımızda en büyük sorunlardan birini çözmeye yardımcı oluyoruz. Hayat kurtaran bir robotla virüslerin ve bakterilerin yayılmasını önlüyoruz. Covid-19'un patlak vermesiyle birlikte robotumuza gelen talepler arttı. Mevcut müşterilerimiz eskisinden çok daha fazla adetlerde satın almalar yapıyor. Birçok yeni müşterimiz de UVD robotlarını koronavirüs ve diğer zararlı mikroorganizmalarla mücadele etmeleri için sipariş veriyor. Virüsün yayılımını ve etkilerini ne kadar iyi takip edebilirsek onunla o kadar iyi mücadele edebiliriz. Virüse yönelik haberlerin, sosyal medya paylaşımlarının ve hükümet belgelerinin yapay zeka platformları tarafından analiz edilmesi, salgının yayılımının doğru tahmin edilmesini sağlayabilir. Kanadalı bir startup olan Blue Dot, yapay zekadan yararlanarak bulaşıcı hastalık tehlikesini takip etmekte. Öyle ki Blue Dot'ın yapay zekası, Dünya Sağlık Örgütü veya Hastalık Kontrol ve Uyarı Merkezlerinden günler önce koronavirüse yönelik uyarılarda bulundu. Bunu yaparken Blue Dot ilk olarak Çince yayınlanan Wuhan'daki ilk bulgulara yönelik 27 vakanın makalelerini raporladı ve kendi uyarı sistemine ekledi. Bunun ardından virüs bulaşma ihtimali olan insanların nereye seyahat edebileceğini belirlemek adına küresel havayolu datasını kullanarak Wuhan'dan direkt olarak gidilebilen şehirleri ve ülkeleri belirledi. Blue Dot'ın Wuhan'dan en fazla yolcu çekeceğini tahmin ettiği şehirler Bangkok, Hong Kong, Tokyo, Seul ve Singapur'du. Bu şehirler koronavirüsün de Wuhan ardından ilk görüldüğü yerler oldu. Yine yapay zeka odaklı çalışmalar gerçekleştiren Beijing merkezli bir startup olan InferVision, hastalığın etkili bir şekilde tespit edilip izlenmesine olanak sağlayan bir sistem geliştirdi. Teşhis hızını arttıran bu çözüm sayesinde hastanelerde artan paniğin azaltılması da sağlanmakta.
InferVision'ın yazılımı virüsün neden olduğu zatürre belirtilerini tespit ediyor ve yorumluyor. Çin e-ticaret devi Alibaba'da saniyeler içerisinde virüsü %96 oranında doğruluk ile teşhis etmeyi başaran yapay zeka destekli bir sistem hayata geçirdi. Alibaba'nın sistemi 5000 teyit edilmiş koronavirüs vakasından alınan görüntüler ve veriler üzerinden eğitilerek geliştirildi. Bu sistem şu anda Çin'de 100'den fazla hastanede kullanılmakta. İki sistem de hastaların göğüs tomografileri incelenerek geliştiriliyor. Kesinlikle tartışmalı bir teknoloji ve yapay zeka kullanımı olsa da Çin'in gelişmiş gözetim sistemi ateşi olan ve virüs olma olasılığı daha yüksek olan kişileri tanımlamak için kullanılıyor. Çin'de yüz tanıma teknolojisi ile insanların sıcaklıklarını ölçen bir yazılım kullanılıyor. Çin hükümeti ayrıca Alibaba gibi teknoloji devlerinin desteğiyle hızla yayılan koronavirüs salgını sonrasında işlerine geri dönen milyonlarca insanı da izliyor. Bu uygulama ile insanlar sağlık koşullarına, seyahat geçmişlerine, virüsün yaygın görüldüğü yerlere uğrayıp uğramadıklarına ve virüs bulaşmış insanlarla etkileşimlerine göre yeşil, sarı veya kırmızı olmak üzere 3 kategoriye ayrılıyor. Bu programın gözlemi doğrultusunda vatandaşların karantinaya alınıp alınmayacağı belirleniyor. Yeşil sağlık kodu verilen bireylerin halka açık noktalara, metrolara veya ofis binalarına girişleri için mobil uygulamalarından bir kod veriliyor ve bu kod ile yetkililer tarafından girişleri onaylanıyor. Bir salgın anında gerekli olan medikal cihazların en hızlı ve güvenli teslim edilmesini sağlayan yollardan biri de drone kullanımı. Japon Terra Drone firması tıbbi cihazların ve karantina malzemelerinin minimum riskle taşınması için dronlar üretti. Bu dronlar ayrıca kamusal alanları kontrol etmek, karantina uygulamalarına uyulup uyulmadığını izlemek ve termal görüntüleme için de kullanılıyor. Çin hükümeti siyasi anlamda tüm imkanlarını ortaya sürerek koronavirüs savaşında büyük başarılar elde etti. Bu başarılarda Çin'in ileri teknolojisi ve bilimsel çalışmaları göz ardı edilemez. Çin lideri Xi Jinping, mücadele günlerinde yaptığı bir açıklamada insanlık bilimsel gelişme ve teknolojik yenilikler olmadan büyük bir felaketi veya salgını yenemez. Halkın salgına karşı savaşını kazanmak için hala çok çalışmak gerekiyor diyerek bilim ve teknolojinin insanlığın hastalıklara karşı kullanacağı en güçlü silahlar olduğunu vurguladı.
Virüsün yayılmasını önlemek isteyen Çin'de ilk hedef insanlar arası teması en aza indirmekti. İşte burada imdada 5G teknolojisi yetişti. Reçetelerin online yazılmaya başladığı ülke genelinde ateş ölçümünü ise robotlar devraldı. Wuhan'da salgınla mücadele için 10 günde hastane inşa edildi. Bu hastanelerin kısa sürede ortaya çıkmasında uydu navigasyon sistemleri büyük rol oynadı. İnşaat zeminiyle alakalı tüm işlemler uydu görüntüleri sayesinde çok kısa sürede tamamlandı. Küresel anlamda Çin teknolojisinin virüsle mücadeleye en etkin katkısı Çinli bilim insanlarının Covid-19'un DNA dizilimini 10 Ocak'ta duyurması oldu. Bilgiler dünyadaki tüm ülkeler ve küresel sağlık kuruluşları ile paylaşıldı. Bilim insanları böylelikle aşı çalışmalarına hemen başlama fırsatı yakaladı. Ardından test kitlerinin en kısa sürede en doğru sonucu vermesi için hükümet tarafından firmalara lisanslar sağlandı. 15 dakikada hızlı tanı yapabilen Çin üretimi test kitleri Türkiye'de de kullanılmaya başlandı. Çin'in 70 yıllık başarı hikayesinde eğitim ve teknolojik reformlara verdiği önem bugün insanlık adına hizmet ediyor. 1986 yılında yürürlüğe giren Çin'in zorunlu eğitim kanununda dikkatimi çeken bir madde şöyle diyor. Çin halkının ahlaki açıdan üstün, entelektüel, yüksek ideallere sahip, iyi eğitimli ve öz disiplinli bireylerden oluşmasını sağlama temel görevi olmalı. Ülkenin geleceği için ortaya koyulan her emeğin ardında bu maddenin insanlara çok şey kattığını düşünüyorum. Halk uzun süren karantina günlerinde evlerinde kalarak kendilerine verilen görevi en iyi şekilde yerine getirdi. Öğrencisi, doktoru, bilim insanı, askeri, hatta esnafına kadar herkes üstüne düşen görevi yaptı ve sonuç ortada. Çin kaynaklı yeni vakalar Wuhan'da görülmüyor. Google'ın DeepMind birimi en gelişmiş yapay zeka algoritmaları ve derin öğrenme sistemlerini virüsü oluşturabilecek proteinleri anlamak için kullandı ve bulguları virüse yönelik tedavi geliştirmede yardımcı olmak adına yayınladı. Bununla birlikte Benevolent Yapay Zeka firması yapay zeka sistemlerini koronavirüs tedavisinde yardımcı olmaya yönelik kullanıyor. Firma salgından sonra piyasada virüse yönelik etkili olabilecek ilaçları belirlemek adına öngörü yeteneklerini kullandı. Koronavirüs gibi tüm dünyayı etkisi altına alan küresel bir salgında teknoloji, yapay zeka ve bilimin virüsün etkisinden daha hızlı kurtulup normal hayata dönmemiz için ne derece önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oldu.